Sırada Amerikan basınından özetler var. Ege Cansu Saçıkara bugünkü gazetelerde öne çıkan konuları özetleyecek. Seni dinliyoruz Ege.
Evet, basın özetlerine bugün New York Times'a başlıyoruz. New York Times, Başkan Donald Trump'ın Anayasa Mahkemesi üyeliğine aday gösterdiği yargıç Neil Gorsuch'un Senato Adalet Komisyonu'nda devam eden onay sürecine yine ana sayfada yer vermiş. Times'e göre Demokrat Partili senatörler oturumlar sırasında Gorsuch'un adaylığına etkili bir biçimde karşı koymayı başaramıyor. Bunun nedeni yargıç Gorsuch'un kimi soruları yanıtlamaktan ustaca kaçınması. Örneğin Gorsuch, Demokrat Partili bir senatörün Trump'ın seyahat yasağı uygulamasına ilişkin sorusuna cevap olarak konunun zaten yargıya intikal etmiş olduğunu söyledi ve yanıtlamadı. Gorsuch, kürtaj hakkıyla ilgili soruya da cevap vermedi. Gelecekte mahkemeye başvuracaklar bana önyargıyla bakar dedi. Habere göre Gorsuch kendisine aday gösteren Trump'a karşı koyup koymayacağı sorusuna ise hukuk ile anayasanın hizmetkarı olduğunu belirterek cevap verdi. Trump dahil hiç kimsenin hukukun üzerinde olmadığını söyledi. Yasalar emrettiği takdirde Trump'a karşı karar almaktan çekinmeyeceği şeklinde yanıt verdi Gorsuch. New York Times bugün ayrıca Başkan Trump'ın selefi Obama'nın imzasını taşıyan iklim değişikliğine yönelik politikaları geri çevirmek için düğmeye bastığını yazıyor. Trump geçen hafta Çevre Koruma Dairesi E P A'nin bütçesini yüzde otuz bir oranında keseceğini, iklim değişikliği araştırmalarına desteği durduracağını açıklamıştı. Times, Trump'ın şimdi de başkanlık kararnameleriyle çevreyle ilgili yeni düzenlemeler getireceğini bildiriyor. Habere göre Obama'nın temiz enerji üretmek için getirdiği bazı kısıtlamalar ya kaldırılacak ya da yeniden düzenlenecek. Times ayrıca Trump'ın Paris İklim Anlaşması'nın şartlarını yerine getirmek gibi bir niyetinin olmadığını da vurguluyor. Washington Post ise ana sayfasında Iraklı Ezidilerin bitmeyen dramına yer vermiş. Post, IŞİD'in soykırım eylemlerine maruz kalan Ezidilerin şimdi de peşmergelere çıkan çatışmalarda kayıplar verdiğini bildirmiş. Habere göre Ezidiler, Türkiye, Irak ve Suriye arasında Kürt siyasetindeki rekabetler ve Ankara, Tahran ve Bağdat hükümetlerinin çıkar savaşları arasında sıkışıp kalmış durumda. Washington Post bugün ayrıca Amerika ve ardından İngiltere'nin İstanbul Atatürk Havalimanı'nda dahil Orta Doğu'daki havalimanlarından Amerika yapılacak direkt uçuşlarda uçak kabinlerine cep telefonundan büyük elektronik cihaz alınmasını yasaklaması haberine yer vermiş. Habere göre karar hükümetin teröristlerin elektronik cihazların içine patlayıcı yerleştirme girişimlerinin yeniden canlanacağına dair duyum alması üzerine geldi. Uzmanlar kararın bu kadar ani ve radikal alınmasının, te, alınmasının tehdidin gerçek olduğunun bir göstergesi olduğunu söylüyor. Post'un haberine, haberinde ayrıca Ulaştırma Bakanı Ahmet Arslan'ın Türk ve Amerikalı yetkililerin yasağın geri çekilmesi konusunda görüşmeler yaptığını belirttiği de yazılı.
Evet, Amerikan basından aktaracaklarımız bu kadar. Söz tekrar sizde Hülya Polat.
Evet, Ege Cansu Saçıkara, çok teşekkür ediyoruz Amerikan basınından öne çıkan haberlerin özetlerini verdiğin için. Amerikan basın özetlerini hafta içi her gün Stüdyo Washington'da izleyebilirsiniz.